Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, bugün sizlere muhteşem bir açılımla geldim. Ve yine tabii ki sizlerin çok merak ettiği ve yine bireyselden gelen bir sorunun cevabını dedim kolektifime de uyarlayayım. Demek ki kolektifim de bunu çok merak ediyor. Kaderimdeki kişi kim diyeceğiz. Kaderinizdeki kişi kim sorusuna kolektif enerjime cevap arayacağız. Bakalım aklınızdaki kişi mi, bambaşka biri mi, hatta ve hatta isim ve soy ismine göre, bakın kendi özel melek kartlarımdaki harfler de dahil olmak üzere harfler vereceğim, burcunu vereceğim. Daha ne yapayım ben sizler için? Evet, hadi o zaman sizler de ne yapıyorsunuz? Gelin bakalım, geçin şöyle bir ekranın karşısına alın çayınızı kahvenizi, hem onu yudumlayın hem niyetinizi alın hem de dinleyin bakalım Makbuş Abla kanalı aracılığıyla size kaderinizdeki kişiyle ilgili nasıl mesajlar gelecek. Haydi bakalım, her zaman olduğu gibi. Yalnız deste seç yapacağım arkadaşlar bunu. Özellikle de deste seç severler. Çıkın çıkın gelin, çıkın çıkın gelin. Çok istediniz deste seç, deste seç, deste seç. Alın size deste seç. Tabii ki deste seç sevmeyen kolektifi e, uyumlanamıyorum, hani sadece tek bir açılım istiyorum diyenler de her desteği tek tek dinleyin. Hangisi size uyumlu geliyorsa onu alın. Ya da her desteden böyle bir kukle kendinize uyan kısımları şöyle cımbızla çekip alın ve sevgiyle alıp kabul ediverin bir zahmet, tamam mı? Anlaştık mı? Evet canım gönül dostlarım. Şimdi şöyle bir kartlarıma her zaman olduğu gibi bir odaklanın, bir rezone olun. E, kesinlikle ve kesinlikle aklınızda ya da kalbinizde olan herhangi birini niyetinize dahil etmeyin lütfen. Sadece ben harfleri verdiğimde, burcu verdiğimde orada hani e, odaklanın ya da anlattıklarımla eğer benzeş durumlar yaşıyorsanız aklınızdaki kişiyle onu orada e, hemen niyetinize dahil edebilirsiniz. Ama ilgisi alakası yoksa, yani bambaşka biri ise kaderinizdeki kişi, o kişiyi bloke etmeyin niyetiyle. Hani bu yüzden herhangi birini aklınızda e, niyet almayın mesajını veriyorum sizlere. Evet canım gönül dostlarım. Şimdi niyetlerinizi aldınız, şöyle bir odaklandınız, rezone oldunuz. Bakalım, evet benim canım gönül dostlarımın Kaderindeki kişi kim sorusuna nasıl cevaplar alacağız? Tabii ki bu açılımların bütüne, kolektife ve genele hitap eden açılımlar olduğunu lütfen unutmayın. Siz size ait olan kısımları sevgiyle alıp kabul edin. Eğer ki daha bireysel, daha kendime ait yanıtlar arıyorum diyorsanız da tabii ki sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp iletişim hattımdan benimle iletişime geçebilirsiniz. Tabii ki eğer tesadüfen denk gelip de benimle uyum sağladığınızda enerjinizin benimle e, ortak bir enerjide buluştuğunu düşünüyorsanız ve lütfen kanalıma abone olarak, e, bildirimleri açarak e, bana destek verirseniz de beni çok mutlu edersiniz. Hem de bu enerjiden de faydalanmış olursunuz. Evet, şimdi ilk e, destem için kartlarımı oluşturdum. İkinci destem için kartlarımı seçiyorum ve üçüncü deste için kartlarımı seçiyorum. Şimdi sizler de bakın, ben kartlarımı seçerken odaklanabilirsiniz. E, niyetinizi alabilirsiniz. Evet. Şöyle şimdi bak, ilk destemi oluşturdum. Gördünüz, bu bir, bu iki, bu üç. Üç tane deste yapıyorum arkadaşlar. Şimdi şu kartlarımdan da alacağım. Bakalım. Evet. Hemen ilk deste için şöyle kartları seçiyorum. Ah, pardon. Devam edecektim. Evet. Aa, ikisi birden geldi. Evet. Şu da üçüncü destemiz için olsun. Evet. Şimdi bir de şu destemizden alalım.
Evet, kaderimdeki kişi kim? İsmi, soy ismindeki harflere niyet alalım. Bakalım kolektif enerjimin kaderindeki kişi kim sorusuyla ilgili bakalım isim ve soy ismindeki harflere niyet alıyorum. Şöyle bakın, hepsini böyle dağıtarak e, verelim ki bakın enerjinizi gönderin. Evet, isim ve soy ismine göre bakalım buradan gelen harfler ne olacak? Ve burcu. Burada da burcu var arkadaşlar. Şimdi burada sizin burcunuz da olabilir, onun burcu da olabilir. Ee, o yüzden e, iki tane çekmek istiyorum. Bakalım burçlarla ilgili de şöyle. Evet, iki tane çekeceğim. Yani bu sizin burcunuz da olabilir, onun burcu da olabilir. Şöyle, evet. Şimdi harflerini, burçlarını, her şeyini çektik, hazırladık. Evet, hazır mısınız? Şimdi şöyle kartlarımı tekrar destelerimi oluşturdum. Ve biliyorsunuz ki ben destelerime obje koymayı çok seviyorum ve e, bu dümen beni çok etkiledi. Denizciler bilir, denizcilerle bağlantısı olanlar da çok iyi bilir. E, kaderinizin, hayatınızın dümeninde bakalım kimler olacakmış diye niyet aldım. E, şöyle e, ve dümenleri de şöyle mavi, kırmızı ve beyaz olarak seçtim. Bakalım kaderinizdeki kişi kim? Şöyle bir iyicene odaklanın. Güzelce bir rezone olun. Bakalım kartlarımdan sizlere nasıl mesaj gelecek? Bakalım bakalım aklınızda, kalbinizde, hayatınızda o takıntı yaptığınız kişi mi, bambaşka biri mi? Nasıl yanıtlar alacağız? Hep beraber bir bakalım bakalım. Şimdi ilk destemle başlıyorum. Mavi dümeni seçenler için. Hazır mısınız canım gönül dostlarım? Şimdi mavi dümeni seçenler için hemen kartlarınızı aç. Aa, ne kadar güzel geldi. Bakar direkt evlilik, aşk. Aa, çok güzel geldi. Bakalım e, mesajlarımız neler olacak? Hep birlikte bir görelim. Tabii ki bunları şöyle bir düzeltelim. Şimdi şöyle bir alalım. Evet. Aa, evet. Şimdi canım gönül dostlarım, mavi dümeni seçenler burada e, onunla bağlantılı e, ne vardı? Harfleri ve burcu var. Onu en son açacağım. Şimdi önce gelen bilgilerle başlamak istiyorum. Şimdi mavi dümen destesini niyet alan canım gönül dostlarım, canım kanalımın aboneleri, takipçilerim. Bakın, niyet ettiğiniz kişiye ne dedik? Kaderimdeki kişime. Evliliğe giden yol ve aşkla geldiniz. Şimdi burada belki daha önceden, bakın daha önceden evlenmiş, ayrılmış olabilirsiniz. Ya da kaderinizdeki kişi de bir evlilikten ya da bir sözden, nişandan ayrılık yaşamış olabilir. Ya da ya da belki de ex eşinizdi, ex partnerinizdi, ex nişanlınızdı gibi. Çünkü burada bakın geçmişten de gelen zaten evliliğe giden bir yol ve bir aşkla geldiniz. Ve aranızda gerçekten çok güçlü bir bağ var ve e, her iki tarafta birbirini kaybetmek istemediği için e, her türlü birbiri için yola çıkan, yani dargınlık ya da kırgınlık da ya işte siz adım atıyorsunuz ya o adım atıyor. Bir şekilde ortak noktada buluşup hani ne senle ne sensiz dediğiniz, e zaten aşk gelmiş buraya, daha buna söylenecek söz mü var? Yani arada bir aşk yaşanmış bir olay ki burada bakın, burada belki çok geçmişten gelen bir ilişki, çünkü çocukluktan gelen bir ilişki, gençlikten gelen bir ilişkiyi verdiği gibi aynı zamanda belki de arada çoluk çocuk olduğunu da veriyor burada. Çocuk bağı da olabilir gibi. Belki de öyle bir hikayeniz de yaşanmış olabilir. Belki bir hamilelik hikayesi, bir gebelik hikayesi yaşamış olabilir partneriniz. Şimdi bakın burada evet, e, kaderinizdeki kişi net geldi. E, zaten düşünceleriniz var. Zaten e, ileriye dönük kaderinizle ilgili projeler yaptığınız, düşünceler e, içerisinde olduğunuz kişi. Ve burada bakın niyet ettiğiniz kişiyle ilgili e, maalesef yaşadığınız bazı zorluklar olmuş, hem de çok zorluklar olmuş ve bu zorluklarla ilgili çok mücadele de etmiş olabilirsiniz. Belki negatif enerjilere ya da göze nazara bile belki de maruz kalmış olabilirsiniz. Ama burada e, kaderinizdeki kişiyle ilgili zaman zaman yaşadığınız yersiz korkular, gereksiz korkular, gereksiz telaşeler sizi e, burada yanıltmasın diyor kartlarım. Burada e, zaten çok diliyorsunuz, istiyorsunuz. E, hisleriniz ve sezgileriniz bu kişiyle ilgili zaten çok güçlü.
Kaderinizdeki kişiyle ilgili zaten sezgileriniz doğrultusuna hareket edin. Ee, burada e, bu kişiyle bağlantılı çok e, kısmetli, bereketli bir döneminiz olacak. E, zaten burada e, balık kartı direkt verimi veriyor, bolluğu veriyor e, kaderinizdeki kişiyle ilgili. E, sadece burada E, niyet ettiğiniz kişi varsa ya da kaderinizdeki kişinin biraz böyle e, eyleme geçmekte zorlanan ya da e, bir süre stabil kalıp e, daha sonra harekete geçeceği e, ve burada kaderinizdeki kişiyle bağlantılı aranızda gerçekten çok yoğun bir tutku, belki tensel ve ruhsal olarak da zaten burada güçlü bir bağ ve aşkla geldiniz zaten olduğunu da veriyor kartlarım. Şimdi ben burada şurada e, gelen harfleri açmadan benim kartlarımdaki harfleri vermek istiyorum. O, Ö, U, Ü, S, Ş, C, Ç. Bakın O, Ö, U, Ü, S, Ş, C, Ç. Şimdi burada aslında benim kartlarımda sessiz harfler mevcut da var. Yani O, U, S, C gibi. Ben e, sesli harfleri tabii bizim Türkçemizde olduğu için e, mecburen onları da e, kendim ilave ettim. Bunu da şöyle bir parantez bilgi olarak vermek istedim. Terazi burcu ve balık burcu geldi. Şimdi terazi ve balık. Şimdi bunu şu şekilde de alabiliriz. Sizin burcunuz olabilir, onun burcu da olabilir ama şimdi hava ve su olarak da e, bunu alabiliriz. Yani illa terazi olarak kodlamayın. Kova, ikizler de olabilir ya da burada yengeç ya da akrep de olabilir. Yani bu şekilde de alabiliriz. Kolektif olduğu için zaten. Şimdi bakın C harfi. C. Gördünüz mü? Bende de gelen C'ydi zaten. G harfi, C, G ve F harfi, F ve L harfi. Evet. Bir daha harfleri veriyorum. Benimkileri vermiştim zaten. Bir de burada gelenleri vermek istiyorum. F, G, C ve L harfleri geldi. Canım gönül dostlarım. Şimdi ilk destemizden gelen mesajlar bunlar. Bakalım diğer kartlarımızdan, diğer destelerimizden gelen mesajlar ne olacak? Hemen onlara da geçelim bakalım. Şöyle bu destemizi topluyorum. Bakalım. Diğer destemiz kırmızı dümen olsun. Evet. Şu kırmızı dümeni seçenler, bakalım size nasıl mesajlar gelecek.
Kaderimdeki kişi kim sorusuna kolektif enerjime yanıt arıyoruz. Uuu, evet, şimdi burada yine enteresan bir mesaj geldi. Şimdi burada kaderinizdeki kişiyle bağlantılı ilk gelen mesaj sizden uzakta bir yerde olduğu. Ama şehir olarak, ama aa, bakar mısınız? Burada bakın, yol yurt dışı kartıdır bende, yol ya da mesafe kartıdır ve bakın burada da bir yolla geldi hemen. Evet, aranızda bir yol ya da ülke ya da bir mesafe olduğunu verdi ilk mesaj. Ve hemen akabinde evet, dörtlü bir zamandan beri belki bir ayrılık, dargınlık ya da kırgınlık yaşanmış. Burada niyet ettiğiniz kişi eğer var ise aklınızda, kalbinizde. Çünkü burada evet yine geçmişten gelen, yine bildiğiniz, tanıdığınız ve bu kişiyle bağlantılı aranıza engeller çıkmasına rağmen, e, bu engellere rağmen tedbirli ve dikkatli davrandığınız e, ve en son aranızda gergin, stresli ve e, üzüntülü konuşmalar, yazışmalar ya da bir iletişim yaşadığınız bir kişi olarak geldi kaderinizdeki kişi. Ve burada e, gerçekten ilişki anlamında çok sıkıntılar yaşamışsınız, çok üzülmüşsünüz. E, hatta e, burada e, kaderinizdeki kişiyle bağlantılı belki çok eleştirdiniz, belki onu çok kınadınız, belki de e, çok hırpaladınız. Çünkü e, burada sizin özellikle bu konuda çok baskıcı davrandığınızı, bu kaderinizin değişmesi adına e, belki de e, kaderinize olmasını istediğiniz kişiye baskı yaptığınızı da veriyor burada kartlarım. Çünkü karşınızdaki kişi gerçekten böyle bir romantik ya da flörtöz ya da böyle çapkın eğer erkekse e, ya da kadınsa da böyle biraz hani cilveli, böyle e, romantik, biraz böyle e, şeyi e, aurası yüksek bir e, kadın olabilir. Çünkü burada e, gerçekten e, geçmişten, yine geçmişten gelen, yine tanıdığınız, bildiğiniz ve e, özellikle de e, bu geçmişten gelen kişiyle ilgili karşınıza bazı fırsatların çıkacağı, bu fırsatları e, değerlendireceğiniz e, ve bir de eğer ki bir meslek belki de işle bağlantılı da ortak noktanız olabilir. İşte aynı işi yapıyor olabilirsiniz, ortak bir iş yürütüyor olabilirsiniz gibi gibi bir durumun da burada mevcutta var olduğunu verirken kartlarım, evet burada yine her iki tarafın arasında akıl, şuur, mantık çerçevesinde bir hareket edildiği. Çünkü burada yine e, Evet, arada bazı engeller olabilir. İkili bir zamandan beri, yani geçtiğimiz iki gün, iki hafta, iki ay içi ya da ikili bir tarihten beri arada e, dargınlık ya da kırgınlık olduğunu verirken ki burada bir de e, devlet kapısı ya da mahkemeyle bağlantılı bir beklenti içerisinde olduğunuzu, ama sizin ama karşı tarafın, çünkü burada e, bazı haksızlıklara da maruz kalınmış ama siz haksızlıklara maruz kaldınız ama karşı taraf, çünkü burada aslında her iki tarafta birbirinin, bak birbirinizin kaderinde olmasını istiyorsunuz. Yani kaderimiz değişsin ki biz de birlikte olalım. Çünkü bak biz bu aşkta çok sabrettik, çok sabır verdik ya da çok emek verdik, çok e, mücadele ettik. E, bu yüzden de e, evet, bereketli ve verimli olacağımız bir sürece gideceğiz ve bu sürece gidebilmek adına da e, bir süre daha sabretmeliyiz. E, bazı engelleri de aştıktan sonra, bazı sıkıntıları da aştıktan sonra kaderimde olacak kişi benim diyor zaten. Ni-, e, niyet etmeseniz bile kalbinizdeki kişi geldi gene burada da. Yani farklı bir insan gelmedi. Hemen harfleri vermek istiyorum. Yine adında ya da soyadında A ya da E, A ya da E, R, M ve N geldi. Bakın A, E, R, M ve N geldi. A, E, R, M ya da N geldi bende ve Burcu Boğa ve Oğlak. Aa, toprağa toprak. Toprak enerjisi yoğun geldi arkadaşlar. Bu destede Oğlak ve Boğa olarak geldi. Hemen harflere bakıyorum ve F harfi geldi, Ü harfi geldi, e, O harfi geldi ve P harfi geldi. P, O, Ü ve F harfleri geldi bu destede de. Evet, ve benim kendi harflerim de buradaydı. Zaten onları da verdim. Evet, bu desteden gelen kaderimdeki kişi mesajı bu şekildeydi. Bakalım son destemizden neler gelecek? Ben de merak ediyorum. Evet. Beyaz destemizi, beyaz e, dümeni seçenler, bakalım kaderinizin dümeninde kim olacak? Bir görelim. Aa, kader çarkıyla gelmesi. Evet, kader çarkı. Muhteşem. Hemen şöyle diğer kartlarımıza da bakalım.
Oo, evet, çok üzü. Aa, bu evet, burada gerçekten e, bu destede de çok üzülmüş ama e, yeni bir enerji, yeni bir aura veriliyor burada. Ha, evet. E, geçmişten gelen biri var ama bak pusula, gördün mü? Evet, yeni bir yön, tabii tabii burada yeni. Yani geçmişten de gelen biri var ama aa, güçle geldi, ateş enerjisiyle geldi bu daha, bak açmadım burçları ama buradan ateş enerjisi fışkırıyor yani, öyle söyleyeyim. Hadi bakalım, hazır mısınız bu desteği seçenler? Şimdi bakın, bu destede gerçekten e, ilişkilerde haksızlığa uğranmış, hak ve adalet arayışı çok fazla, kendini kadere ve akışa bırakmış, artık hiçbir şeyi saldım çayıra, Mevlam kayıra, kaderimdeki kişi olsa ne olur, olmasa ne olur diyen böyle bir kolektif enerjiye geldi bu. Gerçekten hani o kadar enteresan ki yani e, gerçekten çok e, ilişkilerde mücadeleler verilmiş, haksızlıklara uğranmış, belki de e, boşanılmış çünkü mahkemeyle geldiği için belki de e, kafada çok mahkeme yapılıp bir türlü evliliğe de gidilmemiş ya da kaderine hani e, bir uzun vadede bir kişiyi dahil etmemiş bir kolektif enerjiyle karşı karşıyayız burada. Şimdi canım gönüldaşlarım, burada aslında e, ilişkilerde hep e, dediğim gibi e, belki e, sizden sebep aşırı hırs, kıskançlık, baskı ya da karşı taraftan gelen aşırı hırs, kıskançlık, baskılardan kaynaklı özgüven eksikliği de söz konusu. Burada belki sizin de kendinize olan güveniniz yok ya da karşı tarafa güveniniz yok. Yani burada kaderinizdeki kişiyle bağlantılı bir özgüven eksikliği yaşayan bir kolektif enerji var. Ama kaderinizin adım adım değişeceği bir noktaya gidiyorsunuz. Ya e, geçmişten bir enerji size yenilenerek gelecek ya da yepyeni kaderinize gelecek bambaşka bir insan var. Şimdi burada size bu kart size bırakıyor burada seçimi. Yani e, bu aralar belki paranoyak hale getirdiğiniz, takıntılarınız yüzünden belki hayatınıza kimseyi alamadığınız bir kişi var ise bu kişiyi hayatınıza alıp almamak size kalmış diyor tarot kartları ki ve kartlar her zaman bakın karmayı vermez.
Seçimi genel anlamda size de bırakır. Özellikle kolektifimde. Hani geçmişten gelen takıntılı olduğun birisi varsa zaten yeni gelen enerjiyi sen kendine açamazsın. Açsan da onunla olamazsın. O yüzden eğer ki bitirdiysen yenileneceksin. Yepyeni bir insanla kader çarkını değiştirip kaderinde, yolunda ilerleyeceksin. Bu konuda da yolun ve önün ve yönün açık diyor sana kartlarım ve hatta bu değişime, bu yenilenmeyle de özgüvenin son derece yükseleceğini, çünkü bak geçmişte yaşadığın ilişkilerle ilgili büyük üzüntüler yaşadığını, bak geçmişi bırak diyor. Geçmişi bırak, bir sürü zorluklar yaşadın, yeniye kucak aç, daha kararlı, daha hedefine odaklanmış bir şekilde, daha yenilenmiş. Ya bakar mısınız ya, bu kadar olur. Mesaja bakın yani. Muhteşem ve bu şekilde hareket edebilirsiniz ki burada zaten hayatınızla ilgili yelkenli de diyor ki yer değişimi yaşayacaksın. Ee, belki de kaderindeki kişinin senin hayatına gelmesiyle e, belki taşınacaksın, belki farklı bir yere, farklı bir şehire ya da farklı bir ülkeye gideceksin. Bak burada da özgüven, burada da kendine güven diyor. Aslan, güç, kendine güven ve cesaretli ol, cesur ol. Bak zaten sen yönünü kaybetmişsin. Zaten bu sıkıntılı ilişkilerde yönünü bulamıyorsun. Bu yüzden doğru yolu bulacağın, yenileneceğin, kaderini değiştirecek bir kaderindeki kişiye hazırlan diyor sana kartlarım. Ya da dediğim gibi bu bir alternatif. Geçmişten geleni bir türlü hani aslında burada unut dese de ben unutamıyorum, illa o illa o diyenler için diyorum. Eğer ki yenilenerek gelirse e, yoluna e, kaderindeki kişi olarak onunla devam edersin. Hadi bir de bakalım harflere bir bakalım. Evet, F T F T U Ü I I. Bakın F T U Ü I I olarak geldi benim kartlarımda. Yay burcu ne dedim? Bak daha açmadan ne dedim? Ateş enerjisi yüksek aslanla geldi dedim. Ve ilk açtığım kart yay burcu. Aa, aa, aa. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Alın buyurun size yine her zaman olduğu gibi çok şükür bin şükür Makbuş ablanın enerjisi. Alın buyurun, işte hepsini gözünüzün önünde çektim, kaç tane kart. Alın aslana yay. Ya ateşe ateş geldi. Ee, bu kadar ateş tabii ki olacağı buydu. Bakalım harfler ne der? Harfler der ki V, B, T ve U harfleri geldi. Benim verdiğim harflerin haricinde ve burçlarda dediğim gibi yay ve aslan geldi. Evet canım gönüldaşlarım, kaderimdeki kişi kim için gelen mesajlar bunlardı. Umarım bütün kolektif enerjimin, bütün gönüldaşlarımın ve kanalımın takipçilerinin kaderinde gerçekten hepinizi çok mutlu edecek, yüceltecek, yükseltecek, gerçekten sevgisiyle sizi çok mutlu edecek insanlara kapılarınız açılsın diyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.